Oh, bayağı gidiyor. Şuraya döküyorum ben onları. Bayağı uzamış saçlarım. Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Saçların uzadı. Sokağa çıkma yasağın var. Gidemiyoruz berberimize. Aydın abiye selamlar. Selim saatler olsun. Tıraş başladı.
Evet Selim'cim, nasıl istiyorsun saçlarını?
Ha. Bak ben Aydın abiyi 25 yıldır tanıyorum Selim. 25 yıldır Aydın abiye geliyorum.
Evet.
Sen de artık ona geliyorsun. Hadi. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ ol.
Ne yapacağız bugün Selim?
Saçlarımı keseceğiz.
Evet, ben senin saçlarını keseceğim. Hayatımda ilk kez kendi saçımı dahi kendim kesmedim bugüne kadar hiçbir cihazla. Ama bak Arzum'dan bize bir cihaz gönderdiler. Ducati by Arzum. Ducati ne markası biliyor musun?
Motosiklet.
Evet, senin üstünde de motosiklet var. Ducati değil ama motosiklet markası İtalyan. Bak şurada yazıyor zaten. Designed and Engineered in Italy. Yani hem tasarımı hem geliştirilmesi İtalya'da gerçekleştirilmiş. Arzum tarafından üretilmiş bir saç kesme makinesi var. Hızlı şarj özelliği var. İki farklı hız ayarı var. Titanyum kaplı bıçakları var. Bunu senin saçında deneyeceğiz. Ben hayatımda ilk kez berberlik yapacağım. Çok heyecanlıyım.
Tamam. Ben de.
Gel bir açalım önce kutusunu. Bak şuradan. Evet. İşte kutu bu şekilde. Bakalım içinden neler çıkıyor.
Dur.
Şöyle döndürelim. Şurası düz çünkü. Evet. Esas cihazımız bu. Sen diğerlerini çıkart, ben de bunu çıkartayım.
Dur, ben bir şey deneyeceğim onunla.
Tamam, dene ama önce bak şu tasarımını bir gösterelim. Bak yandan bakınca gerçekten motosikleti andırıyor, gördün mü?
Aha, bu nedir?
Şöyle o temizleme fırçası. Şurası açılıyor, içini temizliyorsun. Kullandıktan sonra şu an temiz zaten. Çalıştırdın sen. İki ayarı var bak. Şu ayara getirirsen sport. Daha hızlı çalışıyor. Daha kalın tüyler için, saçlar için ve yetişkinler için. Normali alırsan şöyle aşağıya senin için. Daha ince telli saçlar ve çocuklar için.
Dur.
Sport ve normal iki tane şey var. Aman elini şuraya dokundurma tabii ki. Bu sıfır kesim için. İki tane de bıçak çıkıyor Selim. Şunları yardım eder misin? Çıkartır mısın? Diğerini de sen çıkart istersen. Bunlar da şuraya not almıştım. Hemen okuyayım. Bir tanesi küçük tarak, bir tanesi büyük tarak. Küçük tarak 3 ila 13 milimetre arası uzunlukta kesiyor saçları. Büyük tarak ise 15-25 arası. 2 milimetre hassasiyeti var. 13 farklı saç kesim ayarı var. Saç kesme başlığının genişliği 44 milimetre.
Şu aparatları buna takarak istediğin gibi saç kesebiliyorsun.
Bak.
O da kullanım kılavuzu. Evet, iyi hatırlattım. Bak garantisi var. 3 yıl ama internetten evet QR kod da var.
QR kod.
Onu da okutabilirsin kılavuz için. 3 yıl garantisi var ama internetten ürünü kaydedersen fatura numarasıyla beraber artı 1 yıl daha garanti oluyor. Yani 4 yıl garantili bir ürün Selim. Selim şimdi sıra geldi saç kesmeye. Başlıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Selim geldik.
Hı hı.
Kurduk düzenimizi. Orada bir kamera var. Benim kafamda bir kamera var. Sen de aynanın önünde burada durdun. Şimdi sanki berberdeymişiz gibi. Sen şunu şöyle sar ki kıllar her yere dağılmasın. İstediğin gibi koyabilirsin bunu şöyle. Biraz arkaya doğru. Şu bolluğunu ayarlayabilirsin.
Böyle.
Ve bak işte cihazımızı ayarladık. Şu an en uzun ayarda Selim. En uzun ayarda ve normal modda. Tamam mı? Başlıyorum kesmeye.
Tamam.
<laughs> Hadi bismillah.
Tamam.
<laughs> Önce şuralardan keseceğim. Sonra uzunluğunu ayarlayacağım. Şu an en uzunda bir tecrübe edelim önce. Bu arada bu cihazı ilk kullanmadan önce paket halinde satın aldıktan sonra 4 saat şarj ediyorsunuz. Bir kereye mahsus olmak üzere. Sonra 60 dakika kablosuz ya da kablolu, şurada prize de takabilirsiniz. Kullanım imkanı sağlıyor. Kablosuz 60 dakika. Daha sonra pili bittikten sonra senin 1,5 saat şarj ediyorsun sadece. Her 90 dakika şarjla 60 dakika kablosuz kullanım imkanı sunuyor. Hazır mısın?
Aha.
En heyecanlı bölüme geldik. Başlıyoruz.
Başla.
Maya da bizi seyrediyor bu arada. Merhaba Maya.
Görünüyor muyum?
Kameraya görünüyorsun.
Merhaba.
Merhaba diyebilirsin. Biraz yankı yapıyor olabilir çünkü banyodayız. Bakalım. Ha, şu an hiç almadı burayı. Demek ki burası fazla geldi. Şunu biraz azaltıyoruz. Bak şurada bir düğmesi var. O düğme ile ayarlayabiliyorsun. Şuradan başlayalım. Evet bak kesti biraz. Diğer başlığı taktım senin. Çünkü diğeri bayağı uzun geldi sana. Şimdi bununla deniyoruz. Gel bakalım. Evet bu daha güzel. Kısaltıyor. Şuraları bu ayarda keselim. Oh, bayağı gidiyor. Şuraya döküyorum ben onları. Bayağı uzamış saçlarım.
Çok güzel.
Biraz da buradan.
Eğleniyorum.
Bakayım.
Hayatımda ilk kez saç kesiyorum Selimciğim. Berberlik hiç kolay bir şey değilmiş Selimciğim. Biraz şöyle durur musun? Üst tarafı bitmek üzere. Evet. Bakayım. Şuradan. Evet. Burası tamam. Bir şöyle önden şurayı bir düzelteceğim.
Bir burnum kaşındı.
Tamam. Burnunu kaşıyabilirsin.
Kaşır mısın? Birazcık kaşırsın.
Şimdi şunu bir kapatalım. Sen istediğin gibi kaşıyabilirsin ya da ben kaşıyayım. Tamam. Şimdi yanlar ve arkalar kaldı. Şurası güzel.
Bakacağım.
Yanlar ve arkalar kaldı.
Güzel.
Güzel oluyor değil mi? <laughs> Şimdi biraz daha kısaltacağım bunun ayarını ve şu yanları, arkaları daha kısa yapacağım, bitiriyoruz.
Başka çocuğa benziyor.
Tabii ki senin sokağa çıkma yasağın bittiği zaman Selim, Aydın abiye gideriz ve her zamanki gibi senin saçlarını çok yakışıklı bir şekilde yapar. Ondan hiç şüphen olmasın.
Tamam.
Ama biz de evde neler yapabileceğimizi şu an izleyicilerimizle beraber tecrübe ediyoruz. Şöyle. Buna biraz Amerikan tıraş diyorlar Selim, biliyor musun? Şuralar eşit olsun. Birkaç rötuş yapayım Selimciğim. Şöyle dön.
Tamam.
Bana doğru dön. Zaten sonra duşa gireceğimiz için.
Bence yeterli şimdi.
Tamam, diğer tarafına da bakmak istiyorum.
Tamam oldu.
Bir şöyle bakayım sana.
Bence gayet iyi.
Nasıl? Yakışıklı oldun mu?
Güzel. Hı hı.
Süper, harika. Şimdi duşa giriyoruz. Ondan sonra izleyicilerimize gösteriyoruz, tamam mı? Selim, saatler olsun.
Teşekkürler.
Evde tıraş işini hallettik. Ducati By Arzum sayesinde, değil mi?
Hı hı.
Bir şöyle etrafında döner misin? Çok acemiyim ama yine de cihaz işimizi gördü.
Hı hı.
İzleyicilerimize bay bay yapabiliriz.
Bay bay. İstanbul'dan sevgiler, saygılar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın.
Bay bay.